Dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane bir video çekiyoruz. Bugün Seat'ın yeni çıkan Tarraco'sunu çekiyorum. Gerçekten müthiş bir görüntüsü var. Başlamadan önce şöyle bir fiyatını göstereyim. 1.5 FR donanım. 7 koltuklu bu özelliği Atica'dan farkı. Şöyle donanımları gösteriyorum. Her şey opsiyon ekipmanlar dahi 547.000 TL'lik bir fiyatı var. Şöyle şimdi bir arabayı inceleyelim sizlerle. Şu renk falan efsane olmuş. Çok iyi olmuş. Beyaz renk de gerçekten çok yakışmış bu araca ya. Şöyle. Jantlar. Jantlar. Jantlar da baya büyük o. Baya iyi yani, jantlar da çok hoşuma gitti. Şöyle arkasına bir bakalım. Bu Leon'a benziyor ya. Leon'un arkasına benziyor stoplar falan. Ama tabii bu daha efsane bir görünüşü var yani, bir kızgın mı desem, nasıl değişik bir bakmış. Renk, beyaz rengini normalde sevmem ama bu arabaya efsane yakıştırdım. Yani of, çok iyi gözüküyor şöyle çizgileri falan müthiş yani. Şöyle şu üstü falan. Şöyle bir de bu egzoz çıkışları gerçek değil, fake. FR donanım dediğim gibi. Artık zaten şöyle yazı stili var, efsane yakışıyor. Yani şu yazı stilini çok beğeniyorum. Şuradan elektrikli. Zaten elektrikli olmazsa ayıp olurdu yani. Ayıp etmiş olurdu. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Bir saniye şunu şey yapayım. Evet. 7 kişilik olduğu için. Bu arka bagaj tabii şu an küçük. Şu an küçük bagaj. Çünkü 7. koltuklar da açık şu an gördüğünüz üzere. 7 kişilik bir araba. Şöyle burada pandizotu koymuşuz. 7 kişilik olduğu için koltuklar çıkınca pandizotu buraya koymuş. Bagajı aslında büyük yani, şunlar kapanınca falan şuradan kapanıyor galiba. Aynen. Yani şöyle kapatınca falan da tabii ki iniyor da şu an indirmedim. Bayağı büyük. Açalım tekrardan. Şöyle kapatılmış şuradan, tabii ki de elektrikli dediğim gibi. Kapanışına bakalım.
Evet, kapattı. Kamerası burada. Şöyle bir kez daha gösteriyorum ve içine geçiyorum. Hani gördüğünüz gibi gerçekten gerçekten dediğim kadar var yani, bayağı hoş duruyor. Şimdi bir içeriye geçelim. Şöyle kapısını açalım. Buradan hani sert ama kaliteli bir sert. Burada şu krom yumuşak. Şöyle bir yakınlaştırayım. Yumuşak kullanılmış. Zaten biliyorsunuz. Şu krom parçası falan bayağı iyi çıkmış. Buradan bagajı açıyor. Şöyle içine o FR yazısı bayağı şık duruyor. Işıklı. Şöyle koltuğumuz tabii ki de hafızalı ve elektrikli. Şöyle sesler çok iyi. Evet, koltuğu falan çok iyi. Alkantara kullanılmış buralar. Buralar kumaş ama çok şık duruyor şöyle. Yarış stili şöyle kafalığı falan birleşik. Baya güzel. Şöyle burada da krom devam etmiş metal. Bu zaten biliyorsunuz Seat'lardan. Şöyle şimdi bir içine geçelim. Baya baya yüksek. Şöyle zaten burayı gösterdim. Göstermeme gerek yok. Şurada menfez var. Şöyle havalandırma menfezimiz. Bildiğimiz gibi. Sonra şu şeyleri göstermedim. Krom onlarda. Pedallar falan. Krom onlar da çok iyi olmuş ve şimdi direksiyona geldik arkadaşlar. Direksiyonu Leon'dan da bildiğiniz üzere aynı ama yumuşaklığı olsun. Şöyle yani gerçekten çok iyi. FR burada da var. Kırmızı kumaşları. Yani çok iyi olmuş. Gerçekten beğendim direksiyonu. Şöyle yakınlaştırayım. Bunları zaten biliyorsunuz. Şerit takip falan komutlar var. Merkezi kilit. İşte buradan her şeyi direksiyon üzerinden yapabiliyoruz zaten artık. Şöyle evet. Şimdi ekrana geldik. Ekran baya büyük yani 10 inç galiba ya da daha büyük. Baya şık bir ekranı var. Ekranı beğendim. Araba çalışmadığı için şöyle yarım şey yapınca veriyor mu? Start stop'a basıyor. Anahtar ayarlanmadı diyor. Tamam. Ekranı gösteremiyoruz. Ama baya büyük bir ekranı var şöyle. Kamerada da gözüküyordu. Burada dörtlülerimiz.
Burada dörtlülerimiz. Burada müthiş bir kamerası var. Şöyle çalışmadığı için göstermiyorum ama dokunmatik, bayağı şık bir kamerası var. Ay kamerası diyorum, kliması var. Şurada kablosuz şarjı var. Vitesi Tiguan'ın vitesine benziyor. Volkswagen Tiguan'ın vitesine çok benziyor. Zaten onlar aynı şey ya. Şurada start stopumuz var. Elektrikli park frenimiz, auto hold'umuz, otomatik park var. Park sensörünü kapatma, açma falan filan var. Burada da arazi çeşitlerini şuradan ayarlıyoruz. Burası böyle. Şimdi şeye geldik. Nasıl göstereceğim şöyle. Burası bardaklığımız. Şey kalkıyor mu? Evet, şunu kaldırdık. Buraya geldik. Şöyle kapatalım. Böyle tabii daha şık. Şey mi? Böyle kapatalım. Şimdi şöyle kol dayamamıza bakalım. Kol dayamamız da kumaş, deri pardon, güzel. Şöyle geri gidiyor. Tabii yeni olduğu için biraz sert öne geliyor mu? Geliyor ama sert yeni olduğu için. İçine bakalım. Şöyle. Yani idare eder. Çok büyük değil. İçi de güzel. Şöyle şimdi torpidomuza gelelim. O hafif açılıyor, bayağı iyi. Evet, hafif açılıyor, iyi. Soğutucu falan vardır. Işığı beyaz, güzel. Şöyle kapattım. Şöyle burada burası da aynı şekilde. Koltuğu tekrardan şöyle gösteriyorum. Bayağı güzel koltuğu var. Sportif kafası bileşik. Efsane güzel yakışmış. Şöyle uzaklaştırıp gösteriyorum. Evet, bayağı iyi. Anlatmadığım başka bir şey. Aynısı şöyle çerçevesiz güzel bir aynası var. Dikiz aynası. Buradan perdesi, tabi arabamız çalışmadığı için perdesini açamıyoruz. Şöyle ışıklar. Ha, beyaz olması çok iyi. Evet. Tamam. Burada SOS, SOS. Evet. Bu biraz şuralara bakalım. Işıklıdır tabii ki de. Bu beyaz ışık falan çok iyi. Buralar da güzel. Araba şöyle cam tavanı kapalı olduğu için bayağı karanlık şu an. Ama güzel yani. Başka anlatmadığım bir şey var mı? Bakıyorum. Yok. Şimdi arkaya geçelim arkadaşlar. Yan yolcu koltuğuna da bakarsak tabi burada hafızalı ve elektrikli koltuklar yok. Olsa tabi çok güzel olur. Aynı şekilde koltuk. FR yazısı falan burada da var. Şöyle dışarıdan içi şöyle gözüküyor. Bayağı güzel tasarlanmış. Bayağı hoşuma gitti. Şöyle kapı sesine falan bakalım. Kapı sesi de bayağı iyi arkadaşlar. Bakalım.
Buralar aynı ya arkayla. Yumuşak deri. Çok güzel. Koltuğumuzu bir kaldıralım. Bayağı ağır. Koltuklar arkadakilerle aynı. Şöyle bir bakalım. Oo, şöyle yapayım. Gerçekten bu çok hoş duruyor. Şuradan şöyle önü görebiliyoruz. Buralar aynı yani ön kalite. Biraz daha sertmiş arkadaşlar. Yumuşak. İşte suluk su koyma yerlerimiz var. Tabii öndeki biraz geride olduğu için ben çok sınırdayım ama öne çekersek iyi olabilir. Şöyle koltuklar dediğim gibi güzel. Burası biraz alçakta kalmış ama burada işte klima, soğuk sıcak, USB, çakmaklık falan hepsi var. Kol dayamamız var. Şöyle uzaklaştırıp kol dayamamıza bakıyorum. Var tabii ki de olmazsa olmazı. Bardaklık falan var. Güzel. Gerçekten güzel. Şu an bu işte 3, 4, 5. Arkadan da iki tane dediğim gibi çıkıyor. Ve 7 kişilik efsane bir araba. Tavanı açılınca tabii ki bayağı ferah oluyordur. Bayağı hoşuma gitti yani. Bunun rakibi kim? Rakibi Kodiaq, Skoda Kodiaq rakibi. Tabii fiyatlara göre değişiyor hangisi olmalı ama bu şu an fiyatı da tabii lansman özel olduğu için uygun. Bayağı hoşuma gitti araba yani. Yani neredeyse Tiguan'la aynı fiyattı. Şöyle. Bir de hayalet ekran ışıkları yanmış, onları göstereyim hemen. Ekranı gösteriyorum size. Sonra videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Leon'un aynısı tanıdık. Yani değişiklik yapmamışlar. Güzel, ben beğeniyorum bu hayalet ekranı. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.